İstemiyorum bu konuya dair. Ben işimi yapıyorum. Senaryoda yazan neyse, benim kurallarıma aykırı olmadığı sürece yaptığım işim olan bir durum sahne çekildi. Yani normal buluyorum ben bunları. İstemiyorum bu konuya dair. Ben işimi yapıyorum. Senaryoda yazan neyse, benim kurallarıma aykırı olmadığı sürece yaptığım işim olan bir durum sahne çekildi. Yani normal buluyorum ben bunları.